yirmi iki Şubat Salı, Halk T V nokta com nokta tr. İsmail Saymaz. Geççek bu karabasan. AK Parti bir çekirge sürüsünün tarlamızdan geçmesi gibi düşünce hayatımızdan geçti. Meydanlarda heykelleri, duvarlarda resimleri olmadı ve olmayacak hiç. En büyük günahlardan biri olarak görüyorlar. Var olanı ya tükürürüm böyle sanatın içine diye küfrederek ya da ucube diyerek söküp attılar. Bir şarkıları yok, şarkı söylemek ayıp çünkü. Elde bir dombra var, o da Kazakistan'dan çalıntı. Şakaya ve mizaha tahammül edemiyorlar. Gülmeyi nezaketsizlik sayıyorlar. Kadının kahkaha atmasıysa büsbütün suç. Şiir mi? Ciklet manisinden hallice dizeleri okuyup hisleniyorlar. İhale şartnameleri, ipe sapa gelmez iddianameler, vasat propaganda metinleri ve besleme aktrollerin tweetlerinden daha fazlası gelmiyor ellerinden. Cumhurbaşkanı Erdoğan zaman zaman kültürel iktidar olamamaktan şikayet ederken yarattığı eseri görmek istemiyor. Beş yıl önceki bir şarkı sözünden ötürü Sezen Aksu'yu dilini koparmakla tehdit edip milli lümpenlerin önüne atan da, Nobel ödüllü Türk romancısı Orhan Pamuk'u isim vermeden terörist ilan eden de Erdoğan'dı. Komedyen Müjdat Gezen ve Metin Akpınar televizyonda, tiyatrocu Genco Erkal'sa Twitter'da Erdoğan'ı eleştirdiği için halen yargılanıyor. Nasrettin Hoca bugün hayatta olsa Silivri'de gardiyanlara şaka yapıyor olurdu. Hani uykudasınızdır, uzanan iki el boğazınıza bastırmaktadır ve nefes alamazsınız ya, AK Parti'nin inşa ettiği korku rejimi tam olarak budur. Muhalif siyasetçiler ve gazetecilerin hiçbir kanıt olmadan casus diye tutuklandığı, sıradan vatandaşın sokakta doğrultulan mikrofondan konuşursam beni de alırlar diye kaçtığı ve telefon kullanmayanın bile dinlenmekten korktuğu bir karabasan. Bir türlü çıkamıyoruz kabustan, bunaldık, nefes alamıyoruz. Adliye ve cezaevi kapılarında beklemekten, mafya kurşunlarına şahit olmaktan, zikir sesleri işitmekten, iktidar övgülerini okumaktan, terörist ilan edilmekten yıldık usandık. AK Parti'nin muhacirleri bellerine kuşandıkları kılıçlarla sokaklarımızda gezerken memleketin binbir zahmetle yetiştirdiği seçkin doktorlar katar katar Avrupa'ya göçüyor. Amerikan medyası doktorlarımızın mahzun göçünü yazıyor. Gezi Parkı'nın faili ilan edildiği için Türkiye'den ayrılmak zorunda bırakılan tiyatrocu Mehmet Ali Alabora, B B C'de en kalburüstü dizilerde başrolde oynuyor. Bizim kısmetimize ise Mehdilik iddiasındaki Necati Şaşmaz düşüyor. Diplomasını alan gidiyor. Mahkeme kapılarına asılan sanık listeleriyle halk ekmek büfelerinin önündeki fukara kuyrukları uzunlukta birbiriyle yarışıyor. Ne kadar hukuk, o kadar ekmek.
Beştepe'de dikilen deli gömleği dikiş yerinden patladı patlayacak. Tarkan'ın Geçecek şarkısı milyonlarca vatandaşın Karabasan'ın iktidarından kurtulma marşı oluverdiyse işte bu yüzden. Tarkan'ı karalamak için bula bula şarkının klibinde oynayan Şuayip'in K H K'lı öğretmen olduğunu buldular. Evet, Cumhurbaşkanı'nın kurdelesini kestiği bankaya para yatırdığı için ihraç edilen Şuayip'lerin hikayesi de Karabasan'a dahildir. Suçu yoksa ve mahkum olmamışsa Şuayip de Tarkan'ın şarkısıyla şıkıdım şıkıdım oynayacak. Yalnızca anlatanın güldüğü saçma bir fıkranın kahramanları gibiyiz. O kadar ki ülkenin en çok kahkaha attığı mizahçılardan Şahan Gökbakar bu acınası gülünçlükler içerisinde hepimizi ciddiyete davet etmek zorunda kalıyor. Cem Yılmaz burnundan soluyor hayli zamandır. Sezen Aksu artık şarkı okumayı bıraktı, meydan okuyor. Düşünce ve inanç hürriyetinin sınırlarını çiziyor besteleriyle. Haluk Levent sendikalı oldukları ve daha fazla ücret istedikleri için işlerinden atılan Migros işçilerinin imdadına koşuyor. Uyuşturucu kaçakçıları, Rıza Zarrablar, Todexçiler, kara paracılar, iltifat ve hürmet görürken ekmek kavgası verenin bileklerine kelepçe vurulacak, öyle mi? İşçi Gül abi, sen hiç üzülme, geçecek bu karabasan. Haluk Levent, sırada yemek sepeti var. Migros'un Esenyurt'taki deposunda çalışan işçilerin üç Şubat'tan beri devam eden iş ve ekmek mücadelesi Haluk Levent'in arabuluculuğu sayesinde anlaşmayla bitti. Atılan işçilerin işe dönmesine, üç yüz yirmi beş T L zam yapılmasına ve her ay bin bin iki yüz T L prim ödenmesine karar verildi. Dün Haluk Levent'le konuştuk. Migros işçileri için yürüttüğü çabayı anlattı. Yeni hedefini açıkladı. Yemek sepetinde ücret artışı için eylem yapan motokuryelerin sorununa müdahil olmak. Türkiye'nin günlerdir konuştuğu direniş sayenizde uzlaşmaya vardı. Geçen yılda Migros işçileri için arabulucu olmuştum. O da çözüme kavuşmuştu. Ben yıllardır Migros işçisiyle birlikteyim. Önceki grevlerde yağmur altında şarkılar söyledim. Bir şarkıcı çözdüğe indirgenmesini tuhaf buluyorum. Sendika ve işçilerin kararlı duruşu olmasa çözülmezdi. Gel çöz mü dediler. Ortalık gergindi. Gerginlik çözümsüzlüğe gidiyordu. İki tarafa da arabulucu olmamı ister misiniz dedim. Lütfen dediler. Hem Migros'a gittim hem işçilere. Dokuz gün görüşmelerle ve telefon trafiğiyle geçti. Dün, önceki gün Ahbap'ta buluşalım dedim. Sekiz buçuk saat aralıksız tartışmadan sonra sorunu çözdük. Dokuz gün mü?
Dokuz gün boyunca oradan oraya, iki dakikada olmuş iş değil. Dernekte çözelim demek artık çözülmüştür demek. O da sekiz buçuk saat sürmüş. Evet, uzun sürdü. Çünkü çok madde vardı görüşülecek. Sendikanın tüm talepleri kabul edildi. Önemli olan iki tarafın mutlu ayrılmasıydı. Hiç kopma aşamasına geldi mi? Üç kez. Bizde Gül abla var. Abla hemen kahve yolla, lokum getir. Burası darmadağın oluyor dedim. Gülüyor. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Sınıf bilinci olan bir sanatçının bu işi çözmek için uğraşması kadar doğal bir şey yok. Bazı iş yerlerinde greve gittiğim için reklam kaybettiğim oldu. Bu bir risktir. Riske giren sanatçı bunları yitirecek bazen. Son beş yılda seksene yakın greve gittim. İnsanlara şarkılar söyledim. Emek bilinciyle yaklaşıyorum. Bundan sonra ne olacak? Sırada yemek sepeti var. Ona başlamayı düşünüyorum. Her an yemek sepetini gitarla basabilirim. Haluk abiniz geldi ulan, ne oluyor şu işi çözelim demeyi düşünüyorum. Gülüyor. Bir öğretmenin ölmesi mi bekleniyor? on beş Temmuz'dan sonra M H P AK Parti ile yakınlaşırken bu tavır hem partide hem de partiye bağlı kuruluşlarda çatlak yarattı. Türk Eğitim Sen Genel Başkanı İsmail Koncuk istifa etmek zorunda kaldı. Türk Eğitim Sen'in yedinci olağan kongresinde önce muhalif şube başkanları aday olmamaları için uyarıldı. Samsun, Kütahya, Kayseri ve İstanbul'da şube başkanları Türk Eğitim Sen'den ayrılıp Hürriyetçi Eğitim ve Bilim Hizmetleri Sendikası'nı yirmi Aralık iki bin yirmi bir'de kurdu. Genel Sekreter Ali İhsan Hasanpaşaoğlu bir gün sonra öğretmenlik yaptığı Üsküdar Henza Akın Çolakoğlu İmam Hatip Lisesi'nden çıkarken sopalı saldırıya uğradı. yirmi Ocak'ta Genel Başkan Yardımcısı olan din öğretmeni Ali İhsan Öztürk, Kayseri'de okul çıkışında dövüldü. Son saldırı on dört Şubat'ta İstanbul'da yaşandı. Genel Başkan Yardımcısı Erdinç Öztaş Kağıthane'de saldırıya uğradı. Dün Öztaş'ı aradım. Şunları anlattı. Evimin üst sokağında arabayı park etmiştim. Bagajdan çantamı alacakken sağlı sollu daldılar. Dört kişiydiler. Darp ettikleri sokakta kamera yok. Kaçtıkları güzergah ve bindikleri arabaların görüntülerini toplattım. Birinin yüzü açık, diğerlerinde yüz maskesi var. Tanımıyorum. Bir şey demediler. İki dakika sürekli vurdular. Sağ omzumda üç kırık, sol baş parmağımda kırık var. Öztaş saldırının Ülkü Ocakları tarafından gerçekleştirildiğini iddia ediyor. Şöyle devam ediyor. Ülkü Ocakları azmettirdi diye duydum. Onlara da bir yerlerden talimat geliyor. Ben Türk Eğitim Sen'in İstanbul dört Nolu Şubesi'nin on yıl başkanıydım. Bırakmam için tehdit ettiler. Ayrı sendika kurduğumuz için saldırı yaşandı. Muhalif ülkücüler, siyasetçiler ve gazetecilerden sonra üç öğretmene meydan dayağı atılıyor. Ne İçişleri Bakanlığı'ndan ses çıkıyor, ne Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Bir öğretmenin ölmesi mi bekleniyor? yirmi iki Şubat Salı, Halk T V nokta com nokta t r, İsmail Saymaz. Geççek bu karabasan.